Selamünaleyküm arkadaşlar. Aslında başka bir ürün bekliyordum. Onların tanıtımını yapacağım ama şunu söyleyeyim. Arkadaşlar, surf makine çok çöpe attım. Yani bu yurt dışından hani diyorum ya, spin makineleri, Signite'ın, Casting'in alın ama bunların 6000'liğini 7000'liğini almayın. Sadece istavritte kullanabilirsiniz. Çok surf makine getirdim oradan. Hepsi sinirden, yani hepsi çöp oldu, sinirden kırdıklarım oldu. Arkadaşlar korkarak bu ürünü belki kullanan da vardır. Bir arkadaşları gördüm, buraya gelmişti. Abi dedi, ben 3 tane dedi takımı birden çektim bunları dedi. Aldım. Korkarak aldım çünkü o kadar çöpe attığım surf makine var ki yurt dışından aldığım, hiçbiri fayda etmedi. Buna arkadaşlar hemen ipini sardım, şokunu falan koydum. Buna bir 250 gramla atış yapacağım, bir bakacağım. Ürün makyaj olarak, makineyi gösteriyor musun? Makyaj olarak 10 numara 5 yıldız. 10 numara 5 yıldız. Harbi çok güzel bir makine. Ama geri vites mandallı. Ama nedir, ne değildir, ne olacak, ne bitecek çok merak ediyorum. Çünkü çok çöp çıktığı olmuştu. Sakın almayın. Ben bir kullanayım. Çantası var. Kılıfı çıkıyor. İşte yağı çıkıyor. Kullanma kılavuzu falan filan çıkıyor. Bakalım nasıldır, ne değildir, iyi midir, kötü müdür göreceğiz. Valla kötü çıkarsa arkadaşlar gözünüzün önünde kıracağım bu makineyi de. Bu da son makinem olacak. Yurt dışından getirdiğim surf makine olarak son makine olacak. Bir daha da asla almam. Bakacağım buna. Bunu çok korkarak aldım. O kadar çok makineyi çöpe attım ki. Yani hiç mi yurt dışından getirdiğimiz bir surf makine yani bizim işimizi görmez? Ya bildiğiniz var ya, spinle sanki surf yapıyorum. 250 gram kurşun çekiyorum. Öyle makinalardı. Bakalım bu nasıl olacak. Gerçekten makine çok güzel. Sarımı çok güzel beyler. Yani çok düzgün bir sarım yaptı, onu size söyleyeyim. Üzerindeki şu andaki şoktur sadece. Bir 10 metre şok attım. Çok merak ediyorum. Bunu acil kullanacağım yani. Hayır.
Başladık.
Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Bugün makineyi deneme imkanımız buldu. Böyle bir makinelerden çok getirdim. Hepsi çöptü. Açık söyleyeyim size. Yani berbattı. Bunu da bir arkadaştan gördüm. Bunu alacaktım aslında ama arkadaşlar makine 590 gram ağırlığında. 4-6-1 devirinde makineyi denedik. 170 gramla şey yaptım. 200 gram da attım. Şunu söyleyeyim. Türkiye pazarında satılan bir makine vardı. Yine aynı yerde burada denemiştim. 170 gram kurşunu çekememiştim. Makine yatağından kamış çıkacak diye yalpalıyordu. İnanın bunda öyle bir şey yok. 200 gramda falan. Çok da böyle Twin Power şeyi beklemeyin artık. Yani 58 dolarlık bir makine arkadaşlar. 1 milyar 100 lira.
Sefa da şahittir.
Evet.
Akıntıyla beraber bir poşet aldım. Öyle böyle bir poşet değil yalnız. Kalın bu kaba poşet. Onu bile çekti arkadaşlar.
2-3 kilo su doluydu içi. Daha fazla belki de.
Yani onu bile çekti. Yani bu fiyata öyle ama böyle ben pamuk gibi palamut alacağım veya işte çekeceğim yok. Ama şu fiyata gerçekten güzel bir makine. Bundan öncekilerin hepsi çöptü. Beyler Türkiye pazarında satılan 1 milyar 500, 1 milyar 700 liralık bir makine vardı. Aynen burada videosunu çekmiştim. Kafası altın sarısı mıydı? Kolumun altın sarısıydı. Marka vermeyeyim şimdi, ayıp olacak. 170 gramda kamış yatağından makine çıkacaktı. Çıkacaktı yani. Bir de balık bindirmiştim Sefa ona çinekop. Abi çekene kadar ölmüştüm ya. 5 tane palamut peş peşe çeksem o kadar yorulmazdım. Bu bakımdan makine hoşuma gitti. Misine çıkışı çok harika. Çok güzel yerim alıyor. Bilginiz olsun. Yani 58 dolar mı, 60 dolar mı, 56 dolar mı ne geliyor? Değer. Bilginiz olsun arkadaşlar.
Herkese rastgele.
Evet arkadaşlar, canlı canlı. Bülent'ciğim şunu bir açar mısın? Yokmuş. Bak bunda yok. Ha var. Çok az.
Daha yeni.
Daha yeni başlamış arkadaşlar. Yani bu ayın, yani şurada 5-10 gün sonra bir tane daha var mı ölü? At onu kovaya. Arkadaşlar öncelikle selamünaleyküm. Beylerbeyi'ndeydik. Beylerbeyi'ndeydik.
Evet.
Makineyi denemek için geldim. Makineyi denedim. Beklediğimden iyi çıktı. Ondan sonra istavriti attık. Şimdi al bakayım onu. Al. İstavrite ben atmadım arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Aç şimdi. Bir dakika. Bakın. Ha, bak. Dur. Bir dakika.
Havyar daha yeni oluşmaya başlamış arkadaşlar.
Evet. Evet bakın şu.
Havyar şu. Daha yeni oluşmaya.
Şimdi bir tane daha açar mısın? Bir tane daha ayıkla hayatım. Ya beyler tamam hadi nefsinizi köreltin. Ya kovalarca dolu almayın. A bakın. Ben Sefa'dan şurada yani belki 10 tane bir şey aldım annem için.
Gel göster.
10 tane.
Bak getir şimdi abi.
Heh. Arkadaşlar biz biraz önce de baktık. Balıkların bazılarında havyar var. Hem de iyi şekilde, bazılarında çok az var. Yani havyarlanmaya başlamış.
Bak bunda yok mesela.
Bunda mesela yok. Bak bunda yok.
Yok bunda. Hiçbir şey yok.
Yani şurada 10 gün sonra balık havyarlı olacak.
Daha yeni yeni giriyor havyar.
Aa.